Bu videoda tangent plane ile linearization arasındaki ilişkiyi göstermek istiyorum. Daha evvel de ikisinin aynı şey olduğunu söylemiştim. Onunla neyi kastettim? Onu anlatacağım. Bir fonksiyon alalım. X, Y girdisi alıyor olsun. Bunu grafiğini inceliyorsak, yani z eksenine de fonksiyon değerlerini kaydettiğimiz bu surface'ı çizersek eğer, herhangi bir A B noktasında fonksiyona linearization yaparsak, yani linear approximation yaptığımızda şöyle yazıyorduk. L X Y şuna eşitti. F A B'ye git. Oradan x yönündeki değişimi A B'deki x partial'ıyla yap. X yönündeki değişim bu. Y yönündeki değişim de yine y partial'ıyla z değerlerini değiştirecek. Fonksiyon değerlerini değiştirecek. Bu da fonksiyon değerine bizim yakınsamamız olacak. A B civarındaki x, y noktaları için fonksiyonun değerlerine bakıyorduk. Şimdi bir de tangent plane'ini yazalım bunu. Solda gördüğümüz şu grafi bir başka fonksiyonun level surface olarak görürsem eğer, şu o fonksiyonun gradient'ı level surface'ına diktir. Oradan da tangent plane yazacağım. O zaman bu başka fonksiyon şu olabilir. Biz de sıfır level surface'ına bakıyor oluruz. Bunun gradient'ı şu vektördü. Şimdi buranın x'e y'ye göre partial'ları sadece şuradan gelecek. Burası sıfırlanacak. Z'ye göre partial'ı da buradan eksi bir gelecek. Yani gradient bu. Biz hangi noktadaki tangent plane'i çizmek istiyoruz? X'in A B olduğu yerde. Bu surface'da x A B iken z de F A B olacak. Tam o noktada bakacağız yani. Oradaki gradient önce hesaplayalım. Burada aradaki farka dikkat edin. Gradient büyük F, yani büyük F üç tane girdi aldığı için bu da üç girdi alıyordu. O yüzden A B ve F A B yazdım. Şu küçük F ise sadece X, Y'yi alıyordu. O yüzden iki girdi alıyordu. Sadece X ve Y'de nerede olduğumu yazdım. Bu elde ettiğimiz vektörü tangent plane için normal vektör olarak göreceğim. Bundan kastımız nedir? Bu noktadan geçen yukarıda verdiğimiz m vektörüne dik olan plane yazacağım. Onu nasıl yapıyorduk? Normal vektörü coefficient'lar gibi alıyordum. X komponentini x eksi a ile, a buradan geliyordu, plane üzerindeki noktadan, artı y komponentini yine aynı şekilde artı, daha doğrusu eksi z komponenti normalin Z değerlerinin farkıyla bu dot product sıfır olmalı dediğimiz için sıfır diyorduk. Unutanlar bir tekrar edebilir. Tangent plane'in denklemini yazdım. Şimdi şu iki denklemi karşılaştıralım. Şuradaki eksi z'i sağ tarafa atarsam şurada eksi eksiden artı F A B olacak. Şu gördüğünüz kısım solda kalıyor. Sağ tarafsa z oluyor. Yani bunu yazıyoruz. Bu zaten L X Y idi. Anladığımız, bundan anladığımız şey fonksiyonun A B noktasının civarında fonksiyon değerlerine lineer yaklaşım yapmaya çalıştığım zaman tangent plane'deki z değerlerine bakıyorum. Fonksiyonun değerleri değil bunlar ama ona yeterince yakın olacaklar. Zaten bunun için error estimation falan da konuşmuştuk. Yakınsamalar için tangent plane'leri kullanıyorum. Peki bu yaptığımız şey nasıl gözüküyor? Bir de onu konuşalım. Fonksiyonun grafiği şöyle bir şey olsun. Şu nokta X Y plane'de A B noktamız olsun. Orada şöyle bir tangent plane bulmuş olalım. Dediğimiz şu idi. Bu gradient deminki. X yönünde ve Y yönünde giderken hangi vektörler çıkıyor tangent plane'in üzerinde, onu konuşalım. Şu noktadan şu tarafa ve bu tarafa doğru unit vektörlerle hareket etmek demek. Bu yukarıda nasıl değişecek? Aşağıdaki vektörler X Y plane'de yaşıyor. Yukarıda üçüncü bir komponent daha var. Orada da biz bu yönde ilerlerken fonksiyon değerleri nasıl değişiyor aslında ona bakıyoruz. Yani tangent plane'de bu yönde ilerlediğimde z değerleri nasıl değişiyor diye bakıyoruz. Tangent plane ise zaten bu noktada fonksiyona yakınsamaydı değişimini yani gösteren tangent vektörlerin yaşadığı yerde. X yönündeki değişimimiz z komponentinde fx kadar olmalı. Şuradaki vektörü çizdiğimizde yani bire sıfıra fx vektörü gelecektir. Bu x yönünde bir gidiyorum, y'de bir değişiklik yok. O zaman z fx kadar gidecek. Öbür tarafa gittiğimizde yani y'ye paralel ilerlediğimizde de sıfır bir fy gelecek. Burada hem fx hem de fy partial türevlerin tanımından geliyor. Onları konuşmuştuk daha evvelden ama kısaca çizeyim. X Y plane'de x yönünde ilerleyen line'ın üstünde giderken fonksiyon değerleri eğer böyle değişiyorlarsa şuradaki vektör hem x yönünde gidişimizi hem de z yönündeki artışımızı gösterecektir. O yüzden bir sıfır fx, diğeri de aynı şekilde sıfır bir fy gelecek. Bir yandan da bu tangent plane lineer bir şey. X Y plane'de bir hareket ettiğimde bu vektör kadar gideceksem, burada iki hareket ettiğimde de bunun iki katı kadar gideceğim. Eğer öbür tarafa gitmek istiyorsam, eksi bir gideceksek mesela, O vektörün eksilisiyle gidiyor olmalıyım. Yani hep bu noktadan geçen bir line üzerinde hareket ediyormuşum gibi. Y yönünde yaptığım hareketlerde de aynı şey olacak. Yani X Y plane'de yaptığım bütün hareketler yukarıya lineer olarak yansıyor. O da burada ne kadar hareket etmişsem bu vektörü yukarıda onunla scale ederek bu noktadan uzaklaşıyorum demek. Bu tangent plane'in üzerindeki her noktaya şu iki vektörü kullanarak da gidebiliriz. Bir örnek olması adına diyelim ki şu noktaya gideceğiz. Buradan aşağıya iniyoruz. Şurada x yönünde böyle, y yönünde de böyle hareket etmem lazım diyorum. Aynı şeyi yukarıda yapıyorum. X yönünde böyle, y yönünde böyle gitmem lazım demek ki. Şu aşağıdakinde x, y noktasına gittiğimizi düşünürsek yukarıda elde edeceğimiz görüntüsü de linear approximation'ımız olacak zaten. Yani bu vektör şuna eşitmiş. X yönündeki değişim x eksi a, x eksi a kadar bu vektörle git. Artı diyorum. Buradan da y yönündeki değişim kadar yukarıda bu vektörle git. Buna da nereden başlayarak gideceğim? Şu noktadan başlayarak gideceğim. X'in A, Y'nin B, Z'nin de F A B olduğu noktadan başlayarak bunu yapacağız yani. Bu taraftakileri satır satır açıp yazarsanız sol tarafta x, sağ tarafta da yine x göreceksiniz. Solda y, sağ tarafta yine y göreceksiniz. Sol tarafta L X Y ve sağ tarafta da şu yukarıda çıkarttığımız denklemi göreceksiniz. Son olarak bunun f'in türevlenebilir olmasıyla alakasını konuşalım. F'in A B'de türevlenebilir olması aslında fonksiyon değerlerine böyle yaklaşırım. Artı bir de burada epsilon bir ikili bir parça geliyordu. Bu şu noktada fonksiyonun grafiğine tangent plane çizebilirim demek aslında. Yani tanım bize şunu söylüyor. İstediğim vektör yönünde aşağıda git. Atıyorum bu vektör olsun. O yönde directional derivative al. Yukarıda fonksiyonun değişimine baktığımızda da bir duf gelecek. Bu u vektörü ise fonksiyonun değişimini u bir, u iki, duf olarak kodla. Bu vektörü incelersen eğer o da tam tangent plane'in üzerinde bu vektöre denk gelecektir diyor. Şurada yazdığımız vektör yani şuradaki yeşil vektör. Yani bu noktada hesaplayacağımız bütün directional derivative'ler için bu tipte vektörleri yazarsam hepsi bu tangent plane'in üstünde kalır demek. Aslen şu yeşil vektörü bulurken yaptığımız ise aşağıda bu U line'ın üzerinde hareket etmekti. Fonksiyon grafiğinde şöyle bir curve tangent olan vektörü bulmuş olduk. Partial derivative'lerde yaptığımız gibi. Bu durumda şunu söyledik. Burada istediğin yönde ilerle. Fonksiyon grafiğinin üzerinde istediğin curve'e bak. Onun tangent vektörü bu plane'de yaşayacaktır. Tangent plane demek, surface'a tangent olan plane demek, tanım gereği zaten bu demek.
Yani bu surface'daki her curve'ün tangent vektörünün yaşadığı bir plane var mı? Eğer varsa o tangent plane. Bu olmayabilirdi. Directional derivative'ler saçma sapan şeyler çıkabilirlerdi. Şu noktadan başlayıp illa hepsi bu plane üzerinde yaşamak zorunda değiller çünkü. Burada yaşıyor olmaları da şu iki vektörün lineer kombinasyonu demek. Birazcık bunun üstüne düşünürseniz directional derivative, yani şu component'ın gradient vektörüyle u vektörünün dot product'ı olduğunu da göreceksiniz. Bunu yani u bir çarpı bir sıfır fx artı u iki çarpı sıfır bir fy olarak da görebiliriz. Burada sırf duf'e bakarsanız u bir fx u iki fy'den u vektörü dot gradient f geliyor A B noktasındaki. Umarım bu son anlattıklarım tangent plane, linearization, directional derivative'in dot product'a eşit olması ve türevlenebilmenin arasındaki bağlantıyı ortaya koymuştur.